Herkese merhaba, ben Esra. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Biliyorsunuz bu kanalı internetten para kazanma maceralarımı e, sizinle paylaşmak için açtım. Yaşadığım olumlu olumsuz her deneyimi, öğrendiğim dersleri aşama aşama size anlatıyorum. Ama bugün farklı bir şeyden bahsedeceğim. Bu defa işin içinde para kazanmak yok ama çok güzel bir deneyim var. Bir gün Gazoz Adası adında bir Instagram hesabıyla karşılaştım. İsmi sizce de sempatik değil mi? Bu ismi nereden bulmuşlar bilmiyorum ama duyunca bile insanın içi ısınıyor. Burası tamamen yardımlaşma üzerine kurulu bir platform. Kullanmadığınız eşyaları adminle paylaşıyorsunuz. O da sayfasında bu eşyaları, görsellerini paylaşıyor. Sonrasında ilk talep eden kişiye verilmek üzere sizi etiketleyerek admin bunu size bildiriyor. Siz de o kişiyle iletişime girip adres bilgilerini alıyorsunuz ve söz konusu olan ürünleri kargoya teslim ediyorsunuz. Ayrıca ihtiyacınız olan eşyalar için de talepte bulunabiliyorsunuz. Üstelik tamamen ücretsiz. En güzel yanı da bu zaten. En uygun seçenek P T T olduğu için e, genellikle ben e, onu tercih ediyorum. Gazoz Adası kargolama işine karışmıyor. E, verici ile alıcıyı e, birleştirme işi yapıyor sadece. Platformda çocuk, kadın, ev eşyaları, e, kitap gibi farklı kategoriler var. Sloganları da çok anlamlı. İyilik hareketi. Şu ana kadar bir duvar saati ve bir mandala kitabı talep ettim ve aldım. Ama açıkçası ilandaki e, ürünleri kapmak biraz zor. Çünkü isteyen çok fazla ve haliyle benden önce mesaj atan birileri olabiliyor. Bu platformla tanışmam tam da ihtiyacım olan bir zamanda oldu. Daha önce de anlattığım gibi dolap ve gardırops e, üzerinden satış yapıyorum. Ama bazı ürünler satılmıyor. Bazıları da elimde öylece kalıyor. Çevremdekilere vermek istedim ama Almak isteyen pek çıkmadı. Açıkçası daha fazla da uğraşmak istemedim. Sonra Gazoz Adası sayesinde bu yükten kurtulmaya ve aynı zamanda tanımadığım insanlara iyilik yapmaya karar verdim. Çocuklarımdan kalan birçok şeyi de bu şekilde ihtiyaç sahiplerine gönderdim. Siz de kullanmadığınız eşyaları Gazoz Adası platformunda paylaşarak ihtiyacı olan birine ulaştırabilirsiniz. Hem birine yardım etmiş olursunuz hem de fazlalıklardan kurtulmuş olursunuz. Kim bilir, belki sizin hiç kullanmadığınız bir eşya bir başkasının işine yarayabilir. Bu platformu daha önce duydunuz mu? Kullanmadığınız eşyaları ne yapıyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşın. Çok merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve internetten satış maceralarımın devamını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.